12 Haziran 2025 günü saat 17'den hemen önce Mesa Polis Departmanı Gerçek Zamanlı Suç Merkezi, daha önce polislerden kaçan çalıntı bir araç hakkında memurlara uyarıda bulundu. Mesa Polis Departmanı Hava Birimi, kamyonun Power Road üzerinde güneye doğru ilerlediğini gördü ve sivil araçlarla bölgeye gelen dedektifler olay yerine müdahale ederken havadan izlemeye devam etti. Çalıntı araç, Broadway üzerinde doğuya doğru ilerlemeye devam etti ve memurlar kamyonu durdurmak için kapan kullanmaya karar verdi. Kapan başarılı olmadı ve şüpheli araç ara sokağa girdi. Burada aniden U dönüşü yaptı, yoldan çıktı, bir bahçeden geçti ve müdahale eden memurlarla karşı karşıya geldi.
Let's get out of the car. Watch it, watch it, watch it, watch it, watch it, watch it, watch it. Get down! Get down! Hey, put your hands up! Watch it, watch it, watch it. Hands up! Hands up! Hands up!
Put your hands up!
Watch it, watch it, watch it, watch it, watch it, watch it, watch it. Get down! Get down! Here, watch out, watch it, watch it, watch it. Hands up! Hands up! Hands up! Let's get out of the car.
Hey, put your hands up!
Hands up! Hands up! Hands up!
Put your hands up!
X-ray 96, 998. Okay. All right.
Hey, bring it back, bring it back!
Yeah, I shot.
Hands up!
Get your hands up now!
Hey, go the bang. Somebody toss a bang. Hey, go the bang. Somebody toss a bang. Hold on, hold on.
Hey, hold on. You hear that, boss?
Hey, stand by. This guy's not. We're gonna throw a bang real quick. Get him to comply. Stand by. Go with bang. Go with bang.
Kamyon memurlara doğru sürmeye devam etti ve içinde polislerin bulunduğu bir aracın yan tarafına çarptı. Bu sırada memurlar ateş açtı. Çalınan kamyonda memurların çalınan araçtan çıkma talimatına hemen uymayan 17 yaşındaki iki şüpheli bulunuyordu. Bu nedenle dikkatlerini dağıtmak için bir cihaz kullanıldı ve daha az öldürücü olan biber gazı tabancasıyla birkaç el ateş edildi. Mesa Polis Departmanı'nın hava biriminin çektiği ek videoda 17 yaşındaki iki genç şüphelinin gözaltına alındığı görülüyor.
Olay sırasında ne sürücü ne de yolcu vuruldu. Ancak sürücü polis aracıyla çarpışmada hayati tehlike arz etmeyen hafif yaralanmalar aldı. Polis memurlarında yaralanma olmadı.
Sam 6 9. We got a second detained. We're gonna call out to the car now.